Nasılsın?
İyi, ne olsun?
Nasıl gidiyor köyde hayat?
İyi gidiyor. <laughs> Ne olsun hayat?
Sağlığın saatin yerinde.
İyi yerinde.
Temiz hava.
İnternet Ha?
Kamera orada. Yaş kaç?
46.
46 yaşındasın.
<laughs>
Ne yiyorsun, ne içiyorsun köyde?
Bu her gün, her gün bir şeyler yiyorsun.
Ne bulursam onu yiyorum diyorsun, değil mi?
<laughs> Bulursam yiyorsun.
He? Ama güzel be, köyde yaşamak şehirde yaşamaktan güzel değil mi?
Ha, koymuşsun.
Enerji...
İstanbul'da durma, burası daha iyi benim.
Ne?
Daha iyi ya. İyi.
Köy daha iyi değil mi?
Ha, iyi.
Sağlığın saatin nasıl?
İyi. <laughs>
Allah daha iyi etsin.
İyi, ne olsun?
Hayvan mayvan var mı?
Yok ya.
Yok mu?
Yok yok.
Bugün ne buldum onu yerim diyorsun, doğru mu?
<laughs> Bugün iyi bunu.
Eyvallah, hadi bakalım, yüreğine sağlık.
<laughs> Tamam.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Evet, bir şarkı sözü vardır. Eskiler çok iyi bilir. Şimdi o şarkılar kalmadı. Eskiler yine çok iyi biliyorlar. Samanlıktan samanı da kaldıramadım zühtü. Ben sana yandım zühtü. Yandın mı sen?
Yanmadım biraz.
Nasıl yanmadın biraz?
<laughs> Az yandım.
Az mı yandın?
<laughs> Evet.
Sakin anne. Kaç yıl oldu bu?
Sakine de Melahat.
Melahat.
Deminden sakin idi.
Annesinin adı neydi? Ben de Sakine Melahat. Melahat Hanım'ın adı.
Öyle mi?
Annesinin adı Sakine.
İlk kim kime aşık oldu Melahat abla?
Ha, bu aşık oldu önce.
Ciddi mi söylüyorsun?
<laughs> Tabii.
Öyle mi?
Doğrudur. Doğrudur.
Nasıl beyan ettin aşkını?
Şimdi Faruk diye bir arkadaşımın o düğünü var. Çok Fadılma Mahallesi'nden. Onun düğününde oynarken hanımı gördüm karşımda. Kız var.
Allah Allah. Kaç yaşındasın o zaman?
Ona işte 20 yaşındaydım.
Ben daha 17'imdeydim.
17. Peki Abil abi senin yaş kaç?
76.
76 yaşındasın.
Şu anda 76.
Maşallah. Kaç yıllık evliyiz?
56 falan tahmin.
56 yıllık evli.
66'da yaşı, 70 66'da evlendik biz.
66'da evlendin. 57 yıllık evlisin.
Evet.
İlk gördün, gözüne kestirdin. Doğru mu?
Doğru.
Sen farkında mıydın?
Farkındaydım. <laughs>
Farkında. Oo, sen de adamı gözüne kestirmişsin.
Halamın oğlu herhalde.
He, biliyorum. Sen de gel, oradan çıkma sen, gel. Gel. Geliver gel. Bunların aşkını biliyor musun?
Bilmiyorum ki.
Vallahi mı? Aşık olmuşlar. Evet. Sen açıldın sonra abi.
Sonra açıldık. Babamı, annemi, dayımın kızı zaten.
Evet.
Akrabalık da var. İşte ondan sonra gönderdim neye, istemeye. Onlar da dayım da kabul ettiler.
Verdiler. Adamın hani iyi geçiniyor mu?
Geçiniyorum. <laughs> İstersen geçinme. <laughs>
Her zaman böyle renkli miydi?
Renklidir.
Vallahi.
Vallahi renklidir.
Aşkı hala taze tutuyor musunuz?
Tutuyorum.
Aşkı taze tutmakla...
Zaten tutmasak bu kadar, bu yaşa kadar gelmezdik. Beraber olmazdık. Demek ki birbirimizi çok seviyoruz.
Öyle mi? Eskiden aşklar tarlada başlarmış, çeşme başında başlarmış, düğünde, dernekte başlarmış. Şimdi öyle değil. Ne yapıyorlar abi? Telefonla.
Hayat eskilerden. En güzel hayat burada.
Eyvallah. Değerli dostlar, arkada da gerçekten 100 yıllık samanlıklar, muhteşem bir orman manzarası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.